Merhaba arkadaşlar. Bugün mobilya yenileme yapıyoruz. Evimizde salonda bulunan orta sehpa oldukça eski. Aslında ben eskittim. Yani birden 10 yıl yüklendi sehpanın üzerine. Zedeledim oldukça. Sonra ben orayı zımparaladım falan. Onun rengini attım. Bir kat cila çektim. Olmalı. Şimdi Asyalılarda bir mantık var. Kırılan eşyayı altın dökerek yapıştırıyorlar. Böylece çatlakları çok daha güzel oluyor. Şimdi biz de o mantıkla altın yaldız boyamızla şu zedeli olan, rengi farklı olan yerleri böyle işleme yapacağız kendi desenlerinden. Sonra üzerine de vernik çekeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Ben bu yaldızla üniversitede öğrenciyken tanıştım. Yani o kadar çok sevdim ki bir ara her şeyi her yeri boyuyordum bununla. Artık o da arkadaşım. Beste kendini de boyayacaksın onunla dedi. Eve döndüm. Eve dönüş zamanı geldi. Okullar bitti artık yani. Okul bitti, mezun oldum. Eve geldim. Bir hafta önce yaptığım boyamadan kalan saçıma yapışmış bir altın yaldızı keşfettim. Yani yapışmış o tel komple sarıydı yani. Nasıl becerdiğimi ben de bilmiyorum. Şimdi şöyle kenarlarında gölgeler var. Onlara çok takılmayın. Onlara zaten tekrar vernik çektiğimiz zaman yok olduğunu göreceğiz. Umarım ki. Çünkü verniklemezsek çok kalıcı olmaz bu yaldız. Ahşap boyası olmasına rağmen. Bu sehpa çok sık kullanılıyor. Üzerine sıcak obje konuluyor. Çaydanlık getirip koyuyoruz löngüt diye. Bir de koku çıkıyor eriyince. Nasıl oldu? İdare eder. Bence güzel oldu. Enteresan oldu. Şurada ben buraya mavi denedim önce. Haberiniz yok tabii sizin. Mavi denedim. Saçma sapan bir şey oldu. Onu sildik, iptal ettik, tekrar yaptık. Şimdi şöyle hafif hafif alacağım. Tuhaf durmasın diye yer yer. Şimdi sadece orada olursa yamalı olur. Yamalı ol gibi görünmesini istemediğim için yer yer böyle kafama göre canım nasıl istiyorsa eklemeler yapacağım. Umarım şuralar gider ya. Herhalde gider. Yani sadece oraları da cilalayabiliriz. Bence güzel bir etki bırakıyor ya. Ben çok sevdim.
Bu arada bana kendinden bahset demişler yorumlarda. 23 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Gerçek ismim Beste. <laughs> Soran çok oluyor. Evet, gerçekten adım Beste. Trakya Üniversitesi El Sanatları bölümü mezunuyum. Bölümüm 2 yıllıktı. Güzel zamanlardı. Şimdi yer değiştirip biraz o tarafa geleceğim. Şöyle söyleyeyim, kuşbaşı baktığımda çok güzel görünüyor. Yani bence güzel. Umarım ev halkı da beğenir. Bunu hatırladınız mı? Önceki videolarımızdan yapmıştık beraber. Ya aklıma şey geldi aslında. Acaba böyle bir etki değil de ne bileyim mandela deseni gibi bir şey mi yapsaydık da buraları kapatsaydık? Altın yaldızla bak, o da çok güzel dururdu. Şimdi nereye atacağım biliyor musun? Şuraya atacağım. Şuraya atacağım. Yerlerini belirleyelim de şuraya atacağım. Şura. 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 Ve şurası. Tamam. Oralara yaptık mı okey. Yani manzara resmi falan da değil. Yani ahşap boyuyorum. Sizce kaç dakika sürmüştür bu çalışma? Aman Allah'ım. Sabahtan beri buradayım. Bir dakika mı sürdü? Hay inanmıyorum. Nasıl bir bir dakikaysa. Evet, devam ediyoruz tam gaz. Ben kışlıklarımı da çıkardım. Aslında kışlıklarımı çıkarırken de sizinle beraber olmak istedim. Belki görürsünüz. Aslında kendim videoya aldım. Eğer kışlıklarımı çıkardığım videoyu görmek istiyorsanız yorumlara bırakın. Onu da sizinle paylaşacağım. Ama yorumlarda görmezsem paylaşmayacağım. Şimdi bunu çok boyadım ben. Bir de üzerini vernikleyeceğiz birazdan. Şurası biraz bozuk oldu ama birazcık bastırırsam belki düzelir. Bir de şuraya.
Doğru etkiyi vermek çok önemli. Mesela buradaki bütün çizgiler dikine dikine, yani ahşabın kendisi, kaplamanın kendisi. Şimdi ben diğerlerini yatay veyahut da farklı yöne yaptığım zaman anormal bir algı oluşuyor. O yüzden çizgilerde verdiğiniz etki önemlidir dostlar. Yeter, duymak istemiyorum. Şimdi böyle hafif gölgeler de verdik etki olarak aralarına. Çok güzel göründü. Şurası biraz boş. Buraya gelmek istiyorum. Bakın bir de burada az önce bahsettiğim şeyi yaptım ben. Böyle oval yaptım orayı. Oval olunca nanik gibi oldu. Nanik ne demek? Nanik bu böyle olmaz arkadaşım demek. Bir kere benim gözüm şurayı hiç sevmedi. Yani şurası yanlış bir gidişat. Oradan pek görünmüyor olabilir. Arkadaşlar aseton çok çılgın bir şey ya. Her şeyi çözüyor. Şimdi şurada etki lazım. Etki, tepki. İşte bütün mesele bu. Şurayı biraz daha yayalım mı? Evet. Bence bu kadar yeterli. Şimdi tepeden bakmanızı istiyorum. Yani süper oldu bence. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Ve kurumasını bekledikten sonra da arkadaşlarım üzerine vernik atacağız. Sonra mükemmel sehpamız tamamlanmış olacak. Şimdi yat verniğimiz var. Koyu renkli. Onunla üzerinden geçeceğiz. Geliyor. Bayağı da bir geleyim mi gelmeyeyim mi düşüncesiyle geliyor.
Yani ben verniğin üzerindeki etkisini çok beğeniyorum. Bu arada verniklerken hani dedik ya boyarken düz çizgilerine paralel olmalı. Ama verniklerken şöyle yan yan yaparsanız çok daha iyi nüfuz eder. Hem dik hem yan, yani her türlü. Süper nüfuz eder yani. Bildiğin slime olmuş ya vernik. Wow. Şu taraf gibi koyu olsun istiyorum burası. O yüzden buraya biraz daha ekledim şu an. Yalnız biri de efsane yemek yapmış yani. Kokusu geliyor. Canımız çekti ya. Mobilya yenileme maceramız da burada sona eriyor. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, tavsiyeleriniz varsa tavsiyelerde bulunmayı ve Instagram, Facebook, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.